Vazgeçmeyecek.
Ne?
Ha?
Ne dedin? Bir şey dedin.
Ne diyeceğim be? Allah Allah! Hayret bir şey.
Niye bakıyorsun peki sen öyle?
Cama bakıyorum, cam temiz mi diye. Cam, pislik içinde cam hep. Böyle mi silinir bu?
Nasıl sinir abla o başka?
Nasıl silinecek? Gazeteyle silmek lazım bunu iyice. Neyse ben yaparım şimdi. Cam mı, cama mı kaldık yani? Bir sürü iş varken ne camı şimdi? Hayret bir şey. Aa, aa, aa.
Ama abla!
Ay, ay. Battı, hep üstüm battı.
Ay abla çok özür dilerim ama merak etme o su temiz. Ben hiç daha kullanmamıştım onu.
Ay Allah kahretmesin ya. Ay kolera olacağım yemin ederim ben bu kirli suyun içinde. Başımızdan bela eksik olmuyor.
Evet. O kadın yüzünden değil mi?
Hangi kadın?
Hangi kadın olacak abla? O sarı kantorunu diyorum işte.
Ha, evet. Evet onun yüzünden tabii. Üstüm başım pislik içinde kaldı. Yürü banyoya. Her şeyimizi yıkamamız lazım.
Sürünmeyeyim.
Allah kahretmesin. Başımızdan bela gitmiyor ya Rabbi. Girme dibime Gülben. Üf, şuna bak ya. Girme dibime Gülben ya. Nefes alamıyorum da. Şuradan al leğenleri de getir şuraya koy. Hayret bir şey. Allah'ım ne olur başka bela gelmesin başımıza ya Rabbim. Vallahi düşünmeyeceğim, okumayacağım mektupları da.
Nasıl? Bana mı dedin?
Yok yok bir şey demedim sana. İyice yıka o leğenleri.
Abla, şimdi bütün çamaşırlarımı yıkayacağız yoksa sadece senin üstündekileri mi? Senin üstündekileri herhalde.
Hepsini hepsini. Elimizdeymişken bitirelim hepsini.
E o zaman buradan hiç çıkamayız.
Ne var ne güzel işte, hayret bir şey.
Ama...
Ama ne Gülben? Ama ne? Üç. Kokteyle mi yetişeceksin ama ne?
Hayır da. Yani benim mutfakta bir işim vardı da.
Ne işin var? Ha? Ne işin vardı?
Neyse canım ben artık sonra yaparım artık. Bir ara yaparım.
4. İyice yıka şu leğenleri, şu kilimleri de çek ki su damlamasın. Bakma bana aval aval, yıka şunları iyice. Hayret bir şey ya. Tepikleme Gülben, düzgün düzgün çek. Ben gidip geliyorum hemen. İyice hazırla, dörder kes.
Ne?
Dörder kes.
Ya abla. Allah'ım ne yapacağım ya? Bitmez ki bu. Bitmez.
Tamam mı bu?
Şöyle iyice bir bul. Ha.
Abla bunu?
Ha. Ne o? Koy işte şuraya.
Ay makineye atmayacağız mı?
Gülben tek tek atıyoruz. Ne makinesi? Koydum bir tane.
Ha. Ay abla benim belim çok fena oldu. Ben biraz ara vereyim diyorum.
Ver ver. Yorulmuşsundur. Allah Allah. Senin burada büyüğün çitilemekten heder oldum çamaşırları. Sen yorul. Yelpaze tutayım mı sana şöyle?
İyi de abla ben düştüm. Belim çok fena ağrıyor. Kötü oldu. Hayır zorlayacağım daha kötü olacak. Hiç iş yapamayacağım.
Hadi tamam. Tamam ne yapıyorsan yap. Geç hadi git. Hadi git. Hayret bir şey. Yorulmuşmuş. Minnoş.
E düştüm ama.
Tamam sus.
Abla bir şey mi oldu?
Ha yok Neriman korkma.
Uf abla ya, babaya bir şey oldu sandım.
Ya aslında ben sana bir şey söylemek istiyorum ama aramızda kalması lazım.
Bak abla, eğer Esat abiyle ilgili bir şeyse...
Hayır, yok. Öldü o benim için artık.
Ne diyecektin peki?
Şimdi beni senin hocan kurtardı ya. Ben ona teşekkür mahiyetinde bir şey yapacağım. Ama işte ne sever bilmiyorum hiç.
Yok abla, zahmet etme hiç. Bence o öyle karşılık bekleyen biri değil.
Olur mu canım öyle kuru kuru bir teşekkürle? Han dedi zaten, ayıp olur dedi. Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen bir kantine git. Bak bakalım bir şey alıyor mu oradan artık? Çikolatalı mı, sütlü mü, muzlu mu, çilekli mi? Ne seviyor? Gözün üstünde olsun. Bana söyle.
Abla adamı takip mi edeyim? Saçmalama artık, gerek yok.
Han dedi diyorum Neriman. Aa neyi anlamıyorsun? Bak vallahi bana çok kızar sonra. Hadi sen benim dediğimi yap. Hadi hadi. Hadi git.